Neyse e, telefon çaldı, kahvaltıya çıkıyoruz. Dedim ki bakayım Allah Allah, bankadan falan arıyorlar. Bazen dedim bankadan falan mı aradılar, ne yaptılar dedim. Efendim dedim, İlkay Konya ile görüşecek. Buyurun dedim. E, ben dedi Bulancak Emniyet Müdürlüğü'nden arıyorum dedi. Buyurun dedim, hayrola bir şey mi oldu dedim. Yok dedi, kanalında dedi bir video seslendi, yayın yaptığın için dedi, sesli yayın attığın için seni şikayet etmişler. O kişinin ismini bile söylemek istemiyorum. Ben o kişiyle ne alıp veremediğim var, ne e, uzaktan akraba oluyor, ne konuşmuşluğum var, ne sohbetim var. Ama o kişinin görümcesi, can ciğer, tabii ki önceden de ölesiye, ölümüne yola çıkmış bir insan, insanım yani, insanızdık da. Ondan sonra neyse izlemişler dedim ya böyle böyle diye. Dedi seni de şikayet etmişler. Hayrola ne yapmışım? İşte e, bir ses kaydı yayınlamışsın. O ses kaydından dolayı. Ya ben küfür etmedim. Argo bir kelime konuşmadım. Biz sohbet ediyorduk. E, ablam da yani yufka açtığım ablam kışın altı, beş altı ay oldu herhalde. O o kelimenin arasında onun, e, işte onunla alakalı eskiden alakalı bir şeyler söylemiş. Neyse ya bir insan neyse ben o ondan sonra bu e, kişi beni aradı. Bana o kadar hakaret etmişti. O böyle bir küfürler söyledi. Ben de arayınca dedim ki ay dedim, abla dedim seni özledim dedim. Ondan sesini duymak ne güzel güzelken. Oo, bu kelimeyi konuşmak istemiyorum. altı ay oldu bak hiç söylemedim. Söylemeyecektim de gerçekten söylemeyecektim. Ağzını açtı gözünü yuladı. O kadar küfür etti küfür etti kapattı. Ben de şimdi onu şikayet edeceğim. O küfür hakaret davasından dolayı madem ki benim hiçbir şey suçum olmadığı halde beni şikayet edip e, ondan sonra e, bu hale düşürdüğü için gerçekten dünden beri suratım muratım işte bir ben iki üç gündür e, video falan atmıyorum. Bırakmıyorum. Bırakmayacağım da. Ben kimseye hakaret etmedim. Bugün polis tekrar aradı beni. Dedi İlkay Hanım senin mi? Evet dedim. Benim biz dedim sohbet ediyorduk dedim. Evet benim bir kanalım vardı dedi, açmıştım kendime dedim. Ben hani hem sohbet ediyorduk hem yufka açıyorduk, börek açıyorduk. Hem sohbet ederken dedim. Ben dedim bunun farkında bile değildim dedim. Ben onu yayınlamışım. Onun arasında dedim abla da dedim kelimeler konuşmuş dedim. Ha, kendi akrabaları bile dedim yani. Emre Bey dedim kendi akrabaları. Ben dedim küfür etmedim, hakaret etmedim. Yani bazen derler ya e, ben itsem itinin hatırını saymıyorsan hani sahibinin hatırını sayılır diye. Ben o kadar sevdiğim bir kişinin bana böyle bir yapması asla e, o kişinin şikayet ettiğini düşünmüyorum. Onların söylediği için tamam diyebilirlerdi ki böyle böyle hani suçu yok ama sen de böyle. Ya ne demek ya? Ne demek ne demek? Ne demek? Ya ne istiyorsunuz ki ya? Gerçekten ya. Yaptıkları o kadar zoruma gitti. O da bana o kadar küfürler etti. O tarih de duruyor. Bana attığı küfürü aradığı şey tarih de duruyor, küfür de duruyor. Ben şikayet etmedim de o küfürlere karşı. Çünkü benim orada yayınladığım için benim gözüküyor. Ama onunki gözükmüyor mu? Ben onu çıkaracağım.
Ben onun yaptığı o küfürleri, madem ki benim kimsem yok zannediyor ya arkadan bana gerçekten destek olmayan tanıdığınız birisi varsa e, tanışmak tanışmak istiyorum bu konuda. E, yapılan küfürleri, hakaretleri tarihi de duruyor. Telefonu da silmedim. Ben de kayıt aldım onun yaptığı küfürleri. O anda kayıt, kayıtımda duruyordu. Ben dedim ki ablam, bak abla dediğim kişi dedim kızmıştır dedim. Küfür etmiştir dedim. Ondan sonra ben yine hiçbir şey yapmadım. Hani özlemiştir de aramıştır diye. Ya olmuştur. Ondan sonra yapılmıştır diye denebilir. Ama bu küfür, hakaret. Ben de o bana küfür ederken ben de telefona kaydettim. Şimdi bakacağım madem ki. Benim kimsem yok. Ben de o küfürleri şey yapacağım. Ben de gidip onu şikayet edeceğim. O küfürler, ben küfürüm bile yok. Ben sadece yayınlamışım. Ben bilmiyordum bile. Ben bilmiyordum, gerçekten bilmiyordum. Biz konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Eski olanlardan oluyor. Ya insanlar benimle alıp veremediğiniz ne ya? Ben burada kötü bir şey yapmıyorum ki. Bir de kaynımın üzerine Seyfi Yaşar diye aradılar ya. Az daha bir de biz birbirimize düşürdülerdi ya. Sonra öğrendim ki Şerfe Yaşar'mış. Ya benim onunla bir alamadığım yok, veremediğim yok. Bir konuşmuşluğum, bir sohbetim yok. Hiçbir şeyim yok. Ama onun e, görümcesi benim ablam dediğim kişi. Gerçekten ablam dediğim kişi. Gerçekten zamanında çok sevdiğim kişiydi. Ama bu saatten sonra gerçi beş ay, beş ay oldu mu bilmiyorum. Tarihini de tam bilmiyorum ama kış aylarıydı herhalde zannedersem. Ben kaç gündür gözlerimin altı şişti ya. Ben gerçekten ya insanlar var ya o kadar ya. Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz, iyi misiniz? Ay nereden başlayacağımı bilmiyorum aslında. Ee, işten geliyorum. Şöyle bir iki dakika bir oturayım, çok yoruldum ya bugün, ayaklarımdan öldüm öldüm. Ay, size sohbet edeyim iki dakika. Bir de açıklama yapacağım. Arkadaşlar beni şikayet etmişler. Güleyim mi, ne yapayım bilmiyorum yani Allah aşkına. Ee, biz beş ay önce, e, kıştı herhalde, ablayla e, börek açıyorduk, yufka açtık. Yufka açarken de sohbet ettik yani. Sohbet ettik falan. O sohbetin içinde de e, eskileri anlatıyordu. Eskileri anlatırken de e, kendi amcasının çocuklarına alakalı yani eskileri anlatırken işte şöyle böyle bir kelime konuşmuş. Bu kelimeyi de e, abla dediğim kişi, ondan sonra ölümüne beraber yürüdüğümüz kişi, sırlarıyla, şeyleriyle e, çok sevdiğimiz bir kişi, ismini anmak istemiyorum. E, bunları izlemişler. Ondan sonra e, beni şikayet etmişler. Bir haftadır e, video atayım mı, atmayayım mı, atayım mı? Ya millet benden ne istiyor? Gerçekten ya ben bir şey yapmamı, başarmamı da istemiyorlar herhalde. Ondan sonra ben ne ağzımı açtım, ne küfür ettim, ne bir şey ettim. İşteydim. Bir açık çay alabilir miyim?
Biraz dinleneyim dedim. İşteydim. Saat on kahvaltıya çıkacağız. Tam kahvaltıya çıktık. Ee, şöyle koyabilir miyim telefonumu ya? Durur mu acaba? Elime geliyor ama. Şu çiçek koyayım. Şeyleri yutuyorlar. O kadar şeyleri yutuyoruz ki. Ama bu kadarcık şeyleri yutamıyormuşuk demek ki. Vallahi çağırsın polise de giderim, savcılığa da giderim, her yere de giderim. Çünkü benim e, hiçbir hakaretim yok, hiçbir suçum yok, hiçbir şeyim yok. Yani hiçbir şeyim yok. Ben yayınladığım için ya bilerek yayınlamadım. Ben o konu olduğunu bile bilmiyordum. Ama neyse, boş ver. Yanımda olan herkese teşekkür ediyorum. İstemeyenler istemesin. Savcılığa da gideceğim. Ben de şikayet edeceğim o küfürleri şimdi. Ben kayıt almıştım o şeylere. Duruyordu ablam diye yapmadım da. Bana küfür ederken ben telefonun kaydına bastım da. Bir şey demiyorum. Şimdi izlesinler madem. Ben kötüyüm ya. Ben o ablayla bir yedik bir içtik ya. Ekmeğini çok yedim. Bak inkar etmiyorum. Ondan sonra yemeğini yedim. Ablam annem gibi sevdiğim bir insan ya. Sen nasıl yaparsın ya? Ben bunu şikayet eden kişinin hiçbir alakası olmadığını düşünüyorum. Ya benim suçum da yok. Ya ben bilerek öyle bir kötü kelime olduğunu bilsem yani şey yapar mıyım, yayınlar mıyım? Bilerek ben zaten yayınlamadım ya. Ben çocuklarıma bile söylemedim. Ben az daha e, kendi ailemle, eşimin ailesiyle kötü olacaktım ya. Seyfi Yaşar dedi. Sonra aradım dedi yok dedi ben yanlış söylemişim dedi. Seyfi Yaşar'mış dedi. Şey Şerife Yaşar'mış dedi. Ya ne alıp veremediniz beni? Benim kimsenin aldısı yok. Elimden geldiği kadar kimsenin ekmek dilenmem. Çalışıyorum, işime gidiyorum. Allah'ıma şükür ayaklarım üstünde durmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Bir şey demiyorum. Herkese takip eden etmeyen herkese teşekkür ediyorum. Onlar benim vazgeçmemi istiyorlar. Ben de vazgeçmeyeceğim. Kötü şeylerle asla işim olmaz. Kimseye hakaret etmem, küfür etmem. Sizleri seviyorum. İyi akşamlar diliyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Valla bugün akşam edemedim. üç dört gündür de böyleydim yani. E, yap söylesem mi, söylemesem mi, konuşsam mı, açıklama yapsam mı, yapmasam. Ama niye herkes benim başıma şey gelen giden benim başıma şey yapıyor, vuruyor. Tövbe yarabbim. Olsun. Allah'ım var benim. Allah'tan başka kimsem yok. Kimse sahibi yok diye herkes şey mi zannediyorlar ya? Ne kadar ayıp bir şey ya. Devlet var herkesin yanında. Ben küfür etmedim, adam öldürmedim ya. Falan çok geliyorduk biz geçen sene buraya. Suları açtılar, çeşmeleri. Hem dinleneyim bir dakika. Ay. Adayı Yasemin'i aradım, adayı aradım da. Çocuğu alsın gelsin diye telefona hiçbiri bakmıyor ya. Şeye bakın, suya, çeşmeyi de açtılar. Çok sıcak İstanbul, o kadar sıcak ki aşırı sıcak.
Suya bak, burada düğün salonu falan da yapıyorlar. Nikah falan da yapılıyor herhalde. Aa, bu arada ee, Sema Hanım'dı. Sema Hanım hediyeni aldım. Çok teşekkür ederim. Kesine bereket. Allah razı olsun. Allah hayrını kabul etsin canım. Ay ismini yanlış söylemiş olabilirim. Kusura bakma. Kafam çok dalgın. Oh. Böyle su sesi güzel değil mi? Oh, oh, dinlendiriyor, yorgunluğuma iyi geldi. Oo, ne oldu? Hoşuna mı gitti? <laughs> Güzel değil mi? Güzel değil mi? He, ama elektrik çarpar. Sakın elini tıkma, tamam mı suya? Tamam. Bye bye. <laughs>
Vay be.
Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bak. Ee, bu Karadeniz'e yöresi. Başka yerlerde de oluyordur değil mi teyze bu?
Yok.
Çoğu yerde oluyor da ismi biz Kaldirik diyoruz.
Ya Adapazarı'nda falan olur.
Adapazarı'na falan da oluyor. Ben bunu şimdi e, kuzenim vermişti. Dolaba koymuştu. Ben bunu şimdi bayat ekmek yumurta karıştırdım. Kızarttım. Şimdi çevireceğim. Oh bakın. Şimdi teyzeciğim şuraya azıcık sen yağ koyabilir misin camıma?
Ya koyayım koyayım. Ay, ay estağfurullah. Bismillah.
Kaç daha yağlı güzel oluyor.
Yeter daha.
Şimdi baksanıza bu yenmez mi şimdi? Değil mi?
Kız kızı bir kandırdım ki. Hala abi yolda mısın? Niye gelmedin?
Hı. Biraz da burası kızarsın. Bak bir de şey neydi bu, çileklik yaptım. Biz teyzemle bir araya gelince bak köy yemekleri yapıyoruz.
Köy yemekleri yapıyoruz biz.
Ee, bu da ormanda oluyor. Bunun çileği oluyor. Bak çilek, çalı çileği.
Halıçıyla.
Dur ben kaba koyayım göstereyim onu. Biz bunu da nasıl yapıyoruz?
Ben de hasıla kaşık yağladığı için.
Ha.
Benim beğenmediği hasta vardı. Ben kaşıklarım cebimde düdüklü yaparım.
Değil mi?
Biraz fazla dökecek miyim?
Ay bir de biber attım ortasına.
He.
Bakın arkadaşlar. Bu da çalı çileği. Bu ekşili meyvesi oluyor. Aynı şey gibi semizotuna benziyor değil mi biraz?
He, seni dokun gibi.
Ha, semizotuna benziyor. Haşlanmış bizim kuru fasulyemiz var. Ee, kuru fasulye koyuyoruz. Ee, tencereye koyduktan sonra buna mısır unu çaldım. Ee, yağ yakıyorsun. İçine soğan, pırasa ne varsa. Ee, artık içine hafif de bir bulgur koydum. İçine de köy usulü e, şey koydum. E, biber acı kayınvalidemden almıştım. Acı biber koydum.
Vallahi çok güzel tadı. Çocuklar yemese de biz bunları eskiden beri ailemizden gelen bir görenek. Yani şifa bunun e, çileğe doluyor. Çok güzel. Çalı çileği diyoruz normalde biz buna.
He, siyah siyah oluyor.
Ha, siyah siyah çilekleri oluyor. Aynı şeye benziyor. E, ne çileği vardı ya? Siyah bir de küçük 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 çilekleri oluyor. Çok da güzel oluyor. Sadece yaz aylarında oluyor. Belirli bir aydan sonra bu kartıyor. Daha yenmiyor. E, bu çıkalı bir ay falan oldu. Uçlarından kokluyorsun yani ormandan. Teyze yer misin?
İçmem şimdi.
Getirmez misin?
Acıkmadım işte, şişkinlik var herhalde.
Ee, bir de kızartayım da. Kaldırayım da. Oh. Bana hep Karadeniz yemekleri soruyorlar ya, ben ondan çekeyim dedim.
Ha.
Ya biz et falan da yaptık neyse ama bunları daha çok seviyoruz. Oh mis gibi.
Yeşillik ya.
Yeşillik ya daha sağlıklı hem de daha güzel. Yani seviyoruz, bilmiyorum ben.
He, etten insan bıkıyor.
Ben fırında şey falan da yaptım. Ee, ondan sonra patlıcan güveç falan yaptım. Kıymalı falan ama bu Karadeniz usulü olduğu için gösteriyorum size. He, hatta geçen turşusunu da yapmıştım ben bunu. Ee, turşusunu da kavurduk. Öyle güzel olmuş ki tatmanızı isterim. İş yerine bir tane bayan geldi. Diyor ki abla nerelisin? Karadeniz, Giresun, Bulancaklı falan deyince onun annesi de Bulancaklıymış. Şey dedi, ay dedi kaldirik var mı abla, işte çileklik var mı, bana soruyor. E, dedim ki var, ben sana getireyim, her gün geliyor musun dedim. O günlüğe geliyordu. Valla görsem götüreceğim, bana kuzenim de verdi bir sürü. Ondan sonra dedim ben götürürüm. Annesi şeydeymiş, e, bizim o Bulancak'a yakın teyze.
Hmm.
Ha. Dedi bayramda da gitmeyi düşünüyorum aslında dedi. Ama bugün de İstanbul çok sıcak ya. Aşırı sıcak var bugün. Oldu bence yemeğimiz. Bir daha çevireyim bakayım da. Olduysa. Ay çok sıcak. Kızarttım yani. Bayat ekmek de kattım içine. Pırasa falan olsa o da güzel oluyor. Oo.
Bu yeter Yasin bak.
Evet kız iyi. Baksana yine yapalım mı teyze? <laughs> Acık yapalım mı?
Neden canı ye?
He.
E sen yap.
Sen de otur yanımda. İçeri, içeri gidelim. Sen burada yoruluyorsun otururken.
Ha, içeri gidelim, içeride yap.
Hadi bayanlar, afiyet olsun, buyurun. Bizim yemeğimiz hazır. Canlarım sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bir saat bir canlı yayın açayım bakayım. Hadi öpmek. Görüşmek.